Japonya'da Türkçe eğitimi veren iki üniversiteden biri olan Tokyo Yabancı Diller Üniversitesi ile Türkiye'de Japon Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'nın ilk açıldığı üniversite olan Ankara Üniversitesi arasında bulunan akademik işbirliği protokolü yenilendi. 150 yıllık geçmişiyle Japonya'nın en köklü üniversiteleri arasında yer alan Tokyo Yabancı Diller Üniversitesi'nin doktora eğitimi sırasında Japonya Eğitim Bakanlığı bursuyla 2 yıl Türkiye'de Türkiye Vakıflar Tarihi alanında araştırmalarda bulunmuş olan Rektörü Profesör Doktor Kayako Hayashi, üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ı ziyaret etti. Rektör yardımcılarımız Profesör Doktor Kaan Orhan, Profesör Doktor Hatice Bakkaloğlu, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz Japon Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Hüseyin Can Erkin'le Japon Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ayşenur Tekmen'in de hazır bulunduğu görüşmede karşılıklı bilimsel faaliyetlerin yanı sıra çift diploma programı açılmasına ilişkin konular ele alındı. Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Türkiye ile Japonya arasında son yıllarda artan diyaloğa dikkat çekti. Cumhuriyet'in ilk üniversitesi olan Ankara Üniversitesi'nin aynı zamanda Japon Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'nın da kurulduğu ilk üniversite olduğunun altını çizen Ünüvar, bu bölümün birçok üniversitede bulunduğunu ancak en güçlüsünün Ankara Üniversitesi'nde olduğunu dile getirdi. Ünüvar, Japon Devleti'nin de Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Japon Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'nın farkında olduğunun farkında olduklarını kaydetti. Tokyo Yabancı Diller Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kayako Hayashi ise Tokyo Yabancı Diller Üniversitesi'nde 27 dil bölümü bulunduğunu, bunlar arasında Türkçenin de yer aldığını dile getirdi. Türkçe bölümünün en fazla önem verdikleri bölümlerden biri olduğunu vurgulayan Hayashi, Japonya'da Türkçe bilen akademisyenleri ve şirketlerde çalışanları biz yetiştiriyoruz dedi. Görüşmenin ardından protokol imza törenine geçildi. Rektör Ünüvar, burada yaptığı konuşmadaysa 1997 yılında imzalanan protokolü yenilediklerini belirterek, "İnşallah bu yeni protokolle yeni işbirlikleri ve yeni adımlar atmayı diliyorum" ifadelerini kullandı.
Japonya'da Türk dili bölümü olan iki üniversiteden birisi Tokyo Yabancı Diller Üniversitesi.
Rektör Hayashi de Ankara Üniversitesi ile işbirliğinden son derece mutlu olduklarını dile getirerek, bunun devamının geleceğini ümit ediyorum diye konuştu. Konuşmaların ardından akademik işbirliği protokolü rektörler tarafından imzalandı. İmza töreninin ardından Rektör Ünüvar, Rektör Hayashi'ye üniversitemizin sembolü olan güneş kursu takdim etti. Daha sonra anı fotoğrafı çektirildi.